Dinlenemeyen cep telefonları piyasaya çıkıyor. Özel bir şifreleme yöntemiyle üçüncü kişilerin dinleme yapmasını engelleyen telefonlar ortam dinlemesine de izin vermiyor.
Kısa bir süre içinde dinlenemeyen cep telefonları da raflarda yerini alacak. Telefonlar özel bir şifreleme sistemi sayesinde dinleme yapılmasını engelliyor.
İki cep telefonu birbirleriyle kendi şifrelerini değiştiriyorlar. Bu kripto kartlarından oluşan şifreleri değiştiriyorlar ve kendi aralarında artık bir başkasının giremeyeceği ya da anlayamayacağı bir e, karşılıklı bir e, birebir bir görüşme sağlıyorlar. En hızlı bilgisayarın e, en az yirmi dört yılda bir kelimesini çözebileceği şekilde şifrelenmiş oluyor.
Kriptolu telefonun başka bir özelliği daha var.
Cihazımız sadece yazılım olarak değil, donanım olarak da kriptolu olduğu için ve her tuşu ayrı bir kriptolamayla kriptolandığı için, şifrelendiği için ortam dinlenmesi de mümkün olmuyor.
Dinlenemeyen cep telefonunun başlıca hedef kitlesi ise göz önündeki isimler.
İnsanların yüzde otuz dört nokta beşi kendilerinin ya da yakınlarının dinlendiğini düşünüyor. İş adamları, politikacılar, gazeteciler, bilhassa borsacılar, e, ünlü kişiler, cemiyet hayatının ünlüleri e, bu telefona ilgi gösterecekler gibi gözüküyor.
Dinlenemeyen telefonla görüşme gizliliğini korumanın bedeli ise üç bin beş yüz lira.